Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Evet sevgili örgü severler, bundan önce yayınladığım ilk videoyu takip eden izleyicilerim bilirler. Verevine spor yeleğimizin ön kısımlarını anlatmıştım. Şimdi de yeleğimin inşallah sizlere arka kısmını anlatacağım. Arka kısmını, dikimini ve düğmesinin detaylarından sizlere bahsedeceğim inşallah. Şimdi sizlerle beraber arkasını başlıyorum inşallah. Evet sevgili örgü severler, şimdi yeleğimizin arkasını yapmaya başlıyoruz. Yeleğimizin arkasında aslında fazla bir şey yok. Çok kolay yapabileceksiniz. Şöyle ki kesme ve artırma olmuyor. Kesme ve artırma olmuyor. Her iki tarafına yine yan lastiklerimizi uyguluyoruz. 25'er ilmek burgularımızı yapıyoruz. Arada iki ters iki düz örüyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Kesme artırma yok. Burayı düz bir şekilde yapıyoruz. Fakat bu kenarının çekmesi ve burgular sayesinde şu oval görünüm, şu yuvarlak görünüm burada da kendiliğinden meydana geliyor. Arkamız 154 ilmekten meydana geliyor. Çift olarak başlayacak hanımlar 77 çift ilmek başlamanız lazım. 154 ilmek tek başlayanlar için, çift başlayanlar için de 77 çift başlamanız lazım. Önlerimiz neydi? 46'şer çift, yani 92'şer ilmekti. Arkamıza 150 ilmek, 154 ilmek, 77 çift olacak. Evet sevgili örgü severler. Şimdi ben yine bunu kol evine kadar ördüm. Kol kesimini beraber yapalım diye, ama sizle de model kurulumunu da beraber yapalım inşallah. Şimdi ben şu şekilde şişime 154 ilmeğimi attım. Ne yapıyorduk? Bu sırada arka sırada kurulumunu yapıyorduk modelin. Arka sırada kurulumu yaparken aynı önler gibi 25 ilmeğimi düz olarak yapıyorum arkadan ki öne ters olarak düşsün. Bakın. 2, 4, 5, 6, 7, 8, kısa taraf almışım. 25 tane düz ördükten sonra şu arka sıradan kurulum yaptığım için şöyle bir arkasını da çevireyim. 2 tane de ne için düz yapıyorduk? Burgumuzun yanındaki tersler için düz yapıyorduk. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burgumuz için ters yapıyoruz arkadan ve 2 tane de onun yanındaki ters için 2 tane düz yapıyoruz. Bakıyorum 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 tane lastik için.
2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane de yanlarındaki tersleriyle beraber burgum için. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 ilmek bu şu kısım için kullandığım sayı. Şu. Tersi de bundan sayıyorum. 37 ilmek. Şimdi diğer kalan ilmekleri ters düz yapacağız. Ta ki şu kısma gelinceye, bu kısımda 37 ilmek kalıncaya dek. Ne demiştik buraya? 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Buradan da 2, 4, 6, 8, 37 ilmek kalıncaya dek bütün ilmeklerimi ne yapacağım? 2 ters 2 düz yapacağım. Bunları da sayarız kaç tane olduğunu şimdi sizlerle yaparken. Olmazsa şunun üzerinden sayayım size kaç tane ilmek yapacağınızı söyleyeyim. Şimdi arkada yaptığımız için modeli şunu da şeyden sayıyorum. Hani bu kısımdan 37 ilmekten sayıyorum şu iki düzü. Tekrar sayacağım ikişer ikişer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 80 ilmeğimi ben 2 ters 2 düz olana kadar yapacağım. Sonra şu iki düzümü de bu taraftan sayıyorum 37 ilmekten. 80 ilmekten sonra geriye benim elime 37 ilmek kalacak. 2 ters 2 düz olarak kuruyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Aslında modelimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Artık bundan sonra ne yapacaksınız? Yanları yine aynı diğer önlerin yanları gibi iki sırada ön sırada yön değiştireceksiniz. Burgumuzu her 3 sırada bir yapacağız. Aradaki terslerimiz ve düzlerimizi de sabit öreceğiz. Artırma, eksiltme yok bu arkada. Ta ki yan lastiklerde 39 tane ters sırayı sayıncaya kadar. Ben yine bunu kurayım. Bir sıra daha önden yapayım, görelim. Daha sonra kol kesimini beraber yapalım. Çok kolay gördüğünüz gibi. Örgüye yeni başlayan insanlar bile rahatlıkla bu modeli örebilirler. Çünkü fazla aşırı bir teknik yok. Her sıra bir model uygulamanıza gerek yok. Hele hele arka gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan kolayca sizlerle beraber yapıyorum ki ilk sırayı. 37 ilmeğim kalacak. Ona da dikkat edeyim. <clears throat> 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 30, 36, 37. Bakın şu kadar ilmeğim kalmış. Buraya şimdi ben elime hazır etmedim ama ilk başta sayarak bir ayraçla ayırt edip küçük şeylerimiz var ya, belirleyicilerimiz var. Onu yaparsanız böylece Gelmiş olduk bakın. Şimdi iki tane de ters burgum için yapacağım. Düz burgum için yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters, 2 tane düz ve geriye kalan 25 ilmeğimi de düz olarak öreceğim. Kenarlarda ilk başlarken arkada 27 tane düz örüyorduk. 25 tanesi kenar lastiği için, 2 tanesi de burgunun yanındaki tersler için. Geri kalan 25 ilmeğimi de gördüğünüz gibi düz olarak ördüm ki arka sıraya. Evet, böylece modelimizi uygulamış olduk. Yine bir sıra daha gideyim sizlerle. Biraz belirginleşsin ne yaptığımız. Ne yapıyorduk ikinci şeyde, ön sırada? Yine burayı düz yapıyorduk ki düze dönüştürüyorduk. Bir sıra ters yaptık ya. 25 ilmeğimizi düz örüyorduk ki düz olarak görünsün. Her ön sırada yönünü değiştiriyorduk bu kısmın. 25 ilmeğin. 25 ilmek düz ördükten sonra bu iki ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. Artık bu burgumuzun tersi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de burgumuz için düz örüyoruz. 1, 2 tane ters, 2 düz olarak diğer tarafa gelinceye dek öreceğim. Diğer tarafa geldim. Burgumun yanındaki iki tersimi de yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek gördüğünüz gibi burgumun düzünü yaptım. 2 tane tersten sonra 25 ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Diğer videoma bakmanız lazım sevgili örgü severler. Çünkü orada bunları detaylıca anlattım. Bu yeleğin ön kısımlarını anlatırken bu yanların yapılışını, burgunun yapılışını detaylıca anlattım. Oradan bakarsanız daha rahat yaparsınız. Zaten az çok benim bu anlatımımla da çoğunuz yapacaksınızdır eminim. Gördüğünüz gibi bunu da arka sırada ters olarak öreceğim. Bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Ne yapıyorduk? Şöyle ön tarafa geçeyim. Evet, artık bundan sonra yanlarımızı gördüğünüz gibi her ön sırada bir düz yaptık ki arkasını ters yapacağız. Ön sıraya geldiğiniz zaman terse çevireceğiz, arkasını düz yapacağız. Yine ön sıraya geldiğiniz zaman önünü düz, arkasını ters yapacağız. Buralar böyle lastik oluşacak. Burgumuzu ilk 3 sıradan 2 sıradan sonra burgumuzu yapacağız. Ondan sonra her 3 sırada bir burgumuzu tazeleyeceğiz. Şu aradaki lastiklerimizi hiçbir şey yapmayacağız. 2 ters 2 düz olarak sürekli öreceğiz. Ta ki nereye kadar? Önlerde de aynı sayıya ulaştık. Şu tersleri sayıyorum. Tersleri sayarak 39 ters oluncaya kadar yan tarafta ne yapıyoruz? Kol evini yapmıyoruz. Şimdi ben bu sırada sizlerle beraber yapmam gerekiyor. Çünkü niye derseniz bakın bir sıra tek olarak yapmışım. Bunu iki sıra gözükmesi için hem burada kesim yapsam burada yine yapamayacağım. Bu tarafa gelip Kesmem lazım bu kısmı. Şimdi sizlerle beraber kol evini keseceğim inşallah. Bu şekilde öreceksiniz düz bir şekilde. Hiçbir işlem yapmayacaksınız. Hiçbir uygulama yapmayacaksınız. Sadece şu yönlerini değiştireceksiniz. Her ön sırada bir hem de 3 sırada bir burgularımızı yapacaksınız. Geri kalan hiçbir şeyiniz yok kol evine kadar. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra dediğim gibi 39 tane saydık. Ne yapmıştık diğer ön kolumuzun bu kısmı da tek bir diş olunca dedik arkadan keseceğiz ki öne o iki diş olarak düşsün. İkinci bir sıraya gidip gelmeyeceğiz her iki diş içinde. Ne demiştik? Burada toplamda 12 ilmek kalıncaya dek kol evimi yine arkada aynı şekilde keseceğim. Kol evini geçtim. Yine aynı şekilde lastik kısmından 12 ilmek kalıncaya dek, yani toplamda 13 ilmeğimi ne yapacağım? Keseceğim. Bakayım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bak bir tane fazla kesmişim. Hemen çıkarayım. 12 ilmek. 12 ilmeğimi düz olarak tamamlayacağım. Sıranın sonunu tamamlayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü diğer tarafı önden kesmem lazım. Hatırlarsanız bu tarafı arkadan kesmiştik. Diğer tarafı önden kesmiştik. Bakın kesme yaptığımız zaman da burası iki dişe dönüştü. Bir diş haroşa vardı. Ters vardı. Gördüğünüz gibi burgumun şeyi, ipim geldi. Bu iki ters iki düz yaparak diğer tarafa geleceğim. O zaman tekrar döneceğim size. Geldim buraya kadar ama ne demiştim? Burada arka sırasında kesim yapmayacağım bu tarafın. Diğer tarafın yapıyorum ama mecbur oradan yapmak zorundayım. Burada arkadan kesim yapmayacağım. Ön tarafa iki tane tersim düştükten sonra aynı diğer kısımda yaptığım gibi ön taraftan 13 tane ilmeğimi keseceğim. Şimdi buradan ne yaptık? Arka sırada bu kısmın kol evini kestim ama sıramı tamamladım. Arkadan kesmeyeceğim. Bunu da ön taraftan keseceğim. Bakın bu da iki diş oluştu. Tek dişti biraz önce. Yine aynı şekilde 12 ilmek kalıncaya dek bu tarafında kol evini keseceğim. Ve daha sonra hiçbir işlem yapmayacağım. Yanlar 25 iken nasıl ördüysem yanlarımız 12'ye düştüğü zaman da aynı şekilde kol kısmı tamamlanıncaya dek dümdüz bir şekilde, yani hiç şeyler uyarak hiçbir başka bir işlem yapmadan öreceğim ve keseceğim. Yine sayayım, fazla gittim galiba konuşurken. 2, 4, 6, 8, 10, 12, tam olarak 12 tane ilmek. Artık bunu düz olarak örüyorum. Çünkü yönünü düze çevirmem lazım ön sırada.
Bakın kol evimde kesmiş oldum. Artık işlemime devam edeceğim. Şu önler şöyle bırakayım size. Gördüğünüz gibi bakın yanlarımı kestim. Ortada bu ilmeklerim kaldı. 13'er ilmek her iki taraftan da kestim. Şimdi ben biraz şöyle öreceğim. Size orayı göstereyim. Daha sonra ne kadar da öreceğimizi yine size söyleyeceğim. Keseceğim. Böylece yeleğimin arkasında tamamlamış olacağız inşallah. Evet sevgili örgü severler, kol evlerini kestik arkamızın her iki tarafını da. Ben şöyle birkaç sıra örüp size geri döneceğimi söylemiştim. Birkaç sıra ördüm. Sizlerle beraber örmüyorum. Hem uzun sürecek hem de aynı birebir her zamanki yaptığımız işlemleri tekrarlamaya gerek yok. Çünkü aynı şeyi uyguluyoruz. Ne yaptım? Sadece fark eden, başlangıçtan fark eden şeyimiz buralardan 13'er tane ilmeğimizin eksik olması. Diğerleri aynı şekilde devam edecek. Bakın sadece 12'şer ilmeğe düştü bu kısım. Burgularımı yapıyorum, kenarlarımı uyguluyorum ve arada lastiklerimi yapıyorum. Ne kadar mı yapacağız sevgili örgü severler? Şu öndekileri hatırlarsanız ilk videomda 39 oluncaya kadar ne yaptık? Kol evini kesmedik. Şu ters çizgilerden sayarak yaptım. 36, 39 olunca kol evini kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane şu ters çizgim oluşuncaya dek de yine kol öreceğim. Benim 1, 2, 3, 4.deyim daha. İnşallah bunu da 15'e tamamlayacağım. 15'e tamamladıktan sonra da arka kesimimizi yapacağız. Böylece yeleğimizi de tamamlamış olacağız. Sizlerle beraber ilk önce arkayı keseceğiz. Sonra birlikte dikeceğiz inşallah. Şimdi tekrardan ben bu kısmımı 15 tane terse tamamlayıncaya kadar devam edeceğim. Tekrar görüşeceğiz.
Evet sevgili örgü severler, ben dedim ki size 15 tane tersimi yapacağım. Şunu hani terslerin sayarak yapacağım ve sonra hiçbir şey yapmadan dümdüz keseceğim dedim. Arkayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkamızın şekli de bu. Yani bu olacak. Başladık. Hiçbir şey yapmadık. Arkada yaptığımız tek bir işlem var. Kol evlerini kesmek. Başlangıçta ne yaptıysak bitene kadar o yaptık. Fakat şu yan taraf lastiklerin çekmesi sonucunda buramız kendiliğinden bu hale aldı. Yani bunun için özel bir işlem yapmadım. Şimdi önlerimi de aldım. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde ilk önce omuzlardan dikeceğiz. Tabii omuzlarımızı dikeceğiz. Kol evlerimizi şu şekilde yan yana getireceğiz ve şu yan kısmımızı tamamen dikeceğiz. Yine diğer tarafta da öyle aynı şekilde şu omuzumu getireceğim ve yanını dikeceğiz. Şöyle diktikten sonra zaten bu kendi formunu alacak. Dikeceğiz. Daha sonra iki tane düğme yapmak istiyorum. Onu da yapacağız ve sizlere bu yeleğimizi manken üzerinde de tekrar giydirip detayları paylaşacağım. Şimdi dikimine geçelim.
Dikmeye başlıyorum inşallah. Şöyle ters yüzleri ikisini de dışa gelecek şekilde bakın birleştirdim.
Şu şekilde dikmeye başlıyorum. Lastik kısımlarımızı lastik kısma denk getireceğiz. Burgu kısımlarımızı burgu kısma denk getireceğiz. Bunlara dikkat edelim. Dikişimiz daha güzel olsun. Siz nasıl bir yöntemle dikmek isterseniz, nasıl dikmek isterseniz öyle dikebilirsiniz. Hangi dikiş daha hoşunuza gidiyorsa. İsterseniz tığ dikişi yapın. İsterseniz daha ben muntazam dikerim, farklı yöntemlerim var derseniz rahatlıkla dikebilirsiniz. Benim diktiğim yöntem bu şekilde. Yani basit bir dikiş. Şimdi döneceğim. Şöyle göstereyim. Üst üste getirmeye gayret ettim şeylerimi. Döneceğim. Bir sırada boşluk bir seferde, bu sefer de dikmediğim yerlerden geçeceğim. Daha sonra diğer omuzumuzu da dikeceğim aynı şekilde. Şuraya getireyim. Yine ters taraflar dışa gelecek şekilde. Yine bunu da böyle dikeceğim. Gördüğünüz gibi ense boşluğumda kalacak. Daha sonra yandan dikişine geçeceğiz inşallah. Omuzlarım şu şekilde gördüğünüz gibi oldu. Ensem de gayet yerinde oldu. Eğer şuralar şöyle hani lastik olduğu için biraz serbest ya. Toplarken hafif şöyle çekerek dikerseniz, şöyle hafif toplar da, yani çok geniş olmasın derseniz omuzlarınız, biraz dikiş yaparken şöyle normaline değil de biraz çekerek yaparsanız biraz da omuzlarınız toplanır. Böylece omuzlarımızı yaptık. Gelelim yan dikişlerimize. Yan dikişlerimizi de yaparken yine dikkat edeceğimiz şey, burada arkadan bakın, arka sırasına dikiyorum. Şu yaptığımız çizgileri birbirine denk getirin. Yani rastgele dikmeyin. 39 tane şu tersleri çizgi olarak sayıyorum ya. Onları dikerken birebir denk getirin de o yandaki görüntü de bozuk olmasın. O şekilde dikkat edin. Yoksa buranın dikişinde aynı, yine diğer tarafı da burayı da aynısı gibi yapacağım. Normal dikişimi yapacağım. Sadece dikkat etmem gereken şey, dediğim gibi biraz daha dikkat edin dikerken. Çizgileri çizgilere getirmeye gayret edin ki görüntü güzel oluşsun. Orada bozukluk olmasın. Yoksa başka bir şekilde bir özellikli bir dikişimiz yok. Bir bakayım ben yapabilmiş miyim? Gördüğünüz gibi Şurada şöyle dikişleri şöyle dikişlerine denk getirirseniz çizgilerini görünüşünüz güzel olur. Bu şekilde aşağı kadar dikeceğim. Omuzdan başlayayım. Yine arka tarafa da aynı şekilde dikeceğim. Böylece dikişimi de tamamlamış olacağım. Şu şekilde yine bu tarafı da şöyle kol evinden başlayıp uca kadar denk getirip şöyle güzel normal dikişim yapacağım. Burayı gergin yapmayın, serbest oluşuna bırakın ki çünkü zaten esnek bir lastik, ora gergin durmasın. Buna dikkat edin. Bu dikişimizi yaptıktan sonra dikişimizi tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili örgü severler, yeleğimizi de diktik. Bakın şöyle göstereyim. Dediğim gibi elimden geldiği kadar benim bile aksiliklerim oldu ama dikkat etmeye çalıştım. Ancak bu kadar yapabildim. Siz de dikkatlice dikin. Hangi yöntemle olursanız olsun dikkatlice dikin. Düğmesine gelince sevgili örgü severler, düğmesinin ben en üstteki düğmeyi şu kol evi kestim ya, onun tam dengine diktim. Ve onun bir aşağısına diktim. Birazcık aşağısına diktim. İliklerine gelince sevgili örgü severler, isterseniz buraya tığ ve yardımıyla bir zincir çekip bir ilik oluşturabilirsiniz. Fakat örgüde doğal olarak şöyle örerken ilmekler arasında, şu ilmekler arasında hafif bir boşluk, esneklik buldum ben. Bu esnekliği şöyle hafif gevşettim ve zamanla zaten o ilikler kendini şey yapar, ayarını verir. Öylece yaptım. Yani özel ilik açmadım. İlik açmak isterseniz açabilirsiniz örerken. Veyahut da dediğim gibi zincirle falan bir şey ya da küçük aparat alıp burayı birleştirebilirsiniz. Böylece yeleğimizin de dikimini ve bitişini de göstermiş olduk. İsterseniz şimdi size tekrardan manken üzerinde detaylıca bir görüntüsünü alalım.
Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi yeleğimizi tamamladık. Çok güzel bir yelek oldu. Özellikle spor yelek sevenler için. Onun için bu yeleğimizin adına VEREVİNE spor yelek veyahut da spor verevine yelek diyeceğim. Onu başlığına atacağım inşallah. Beraber birlikte ördük. Azıcık örgü bilgisi olan bütün arkadaşların yapabileceği harika bir yelek oldu. Önümüz bu şekilde duracak sevgili örgü severler. Bir de arka tarafını göstereyim sizlere. Arkamızda gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Evet sevgili örgü severler, bir videomun daha sonuna geldik. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Yepyeni modellerde tekrardan görüşmeden önce hoşça kalın.